Mahsur ve muhtaçlarının kalkınmasını sağlayacaktır. Herkesi partimiz etrafında kenetlenmeye ve ortak mücadele. Bu kongrede başkanlık seçimi de yapılacaktır.
Gerek genel başkan ve başkanlık divanı olarak, gerek ise genel idare
Görevi yerine getirmeye çalıştık ve bugünlere getirdik. Sizlere hizmet için açtığımız partimizin birinci olağan kongresinin ve yeni yönetiminin hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum, Allah'tan diliyorum.
5 dakikalığına Hüdapar seninle gurur duyuyor. Gurur duyuyor. Hüdapar seninle. Toplantısında Parti Genel Başkanı, Genel İdare Kurulu Hüseyin Şani ve Nazlıhan Akyol, Genel Sümeyye Şani ve Zeynep Yalçın görev alanlarını ve iş bölümünü belirlemiştir. Mahmut Tekdal, Hür Dava Partisi Genel İşler ve Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına
Oluşan usulsüzlükler, bütün bunlar göz önünde bulundurularak partici mali müşavir koordinatör olarak atanmıştır. Toplantıları yapılmıştır. Parti tüzel kişiliği adına banka hesap numarası ve programı çalışması başlatılmıştır. Söz konusu program bitme aşamasındadır.